Fasulye
Merhaba güzel arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz?
Ee, tohum.
Toprak.
Evet, toprağa fasulye ekeceğiz.
Tohum ekeceğiz.
Hadi o zaman başlayalım.
Hadi başlayalım.
Levent'ciğim sen koymaya başlar mısın toprakları?
Ben
Toprakları mı?
Hı hı.
Ama kaşıkla lazım. Kaşık gelmiş gerekiyor önce.
Kaşık geliyor.
el,
Bekleyelim bakalım gelecek mi?
ama bunun üzerinde yazı var.
Aa, bakabilir miyiz o yazıya? Şuraya tutabilir misin Zeynep'ciğim? Şuraya şuraya telefonun olduğu yere.
İşte getirdim.
İşte burada. Ne yazmışlar?
İşte getirdim.
Aa, fasulye notu yazmışlar.
Hadi atalım.
Fasulyeyi bir verir misin Levent'ciğim? Bakalım ne yazıyor.
Ve burada ve burada fasulye var.
Fasulye bize teşekkür ediyor beni toprağa koyduğunuz için diye.
Bak. Ve burada toprak var.
Bir de gülümsemiş arkadaşlar. Çok güzel.
Ve burada güçleri var. Bakar mısınız?
Bravo Levent'ciğim.
Gözden o göz diş değil.
Heh, al bakalım şimdi bunu.
Ben sana demiştim.
Şimdi için sen dik.
Onu içine içine koymamız gerekecek.
Önce içini kasalım.
Evet. Evet.
Dik. Şimdi içini geri
Ama kaşık lazım.
Geri kapatalım.
kapattık. Şimdi güneşte solayalım.
Allah'ım bitti güzel büyüsün.
Evet.
Yemyeşil olsun.
Evet.
Galiba biz bunu yanlış yaptık.
İnşallah.
İnşallah.
Amin.
Amin.
Şimdi de güzel çim adamımızı sulayalım. Hadi arkadaşlar.
Çim adam mı?
Hadi sulayalım.
Evet. Hadi sulayalım.
Bizim de bir tane çim adamımız vardı.
Zeynep'ciğim sen de yardım eder misin Levent'e?
Hadi.
Hı hı.
Ay, birazcık masaya döküldü ama bir şey
Güzel.
Ha dur unuttum.
olmaz.
Buraya dökeceğiz.
Ay.
Evet evet ona koyarsan o çekecek daha iyi olacak.
Aha bir keresinde çim adamımız vardı.
Süper.
İki taneydi.
Hı, Şimdi yapıştıralım.
Tamam.
Nasıl yapıştı? Sonra da yapraklar.
Bak bu çim adamı önce koy sen suya. Koy bakalım çim adamı.
Tamam koydum.
Aha. Evet şimdi yapıştırmaya başlayalım. Şunları. Evet.
Aha orada fıstık var.
Elleri var Zeynep'ciğim elleri var, kolları var.
Düştü. Şimdi alalım.
Aa, bu nedir böyle?
Aa bakar mısın?
O da sanırım deli.
Bu da böyle. Bak bu da böyle.
Bunu biz yapıştıracağız sanırım.